Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Sen Çal Kapımı dizisinden muhteşem kareleri yine sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zamanki gibi Sen Çal Kapımı dizisinde çok güzel sahneler yaşandı. Eda ve Serkan birbirlerini sevdiklerini anladılar. Serkan henüz hiçbir olayı hatırlamasa da Eda'nı çok sevdiğini, e, ve, e, Eda'yı hiç hatırlamasa bile yine de çok sevdiğini anladı. Ve, e, Eda onun için çok iyi ve ideal biri ve çok seviyor Eda'nı. Bakalım Eda her şeye rağmen yine de, e, Serkan'la, e, birlikte olabilecek mi? O da Serkan'ı çok seviyor, e, ve daha fazla bilgi için ve Sen Çal Kapımı dizisinden yepyeni kareler görmek istiyorsanız da benim kanalımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için, e, Sen Çal Kapımı dizisinden çok güzel kareleri sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.